Suriye kaynaklı büyük bir petrol sızıntısının Kıbrıs'ın Karpaz kıyısına doğru ilerlediği bildirildi. Kriz masası Suriye kaynaklı petrol sızıntısının Karpaz bölgesi kıyılarını tehdit etmesi konusunu görüştü. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Resmiye Canaltay, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kıyıları tehdit eden Suriye'deki petrol sızıntısına müdahale için tüm kurumlarla birlikte alarmda olduklarını belirterek ciddi bir mücadele süreci bizi bekliyor dedi. Çevre Mühendisleri Odası Suriye'deki petrol sızıntısının önlenmesi için iki toplumlu bir kriz masası kurulmasına vurgu yaparak çok büyük bir çevre felaketiyle karşı karşıyayız dedi. Dipkarpaz Belediye Başkanı Suphi Coşkun, bölgede yaşayan, bölgeyi ziyaret eden vatandaşlar ve iç turizme yönelik bölgede tatil yapan tatilcileri denize girmemeleri, balık avıyla ilgilenen kişilerin avlanmamaları konusunda uyardı. Başbakan Ersan Saner bazı bakanlarla değerlendirme toplantısı yaptı. Sağlık Bakanlığı son yirmi dört saatte on dört bin beş yüz yedi test yapıldığını, yüz kırk iki pozitif vakaya rastlandığını, iki kişinin hayatını kaybettiğini, seksen dokuz kişinin taburcu edildiğini açıkladı.